Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi E F C yirmi altıda oyuncu kariyeri yapacağız. Ama bu kısa sürebilir çünkü e, E F C yirmi altıyı alamaya bir oyuna alamayabilirim. Bu deneme. O yüzden çekebiliyorum. Ama belki de gelebilir devamı. Ama hemen bıdı bıdı yapmadan ilk maçımızdan hızlı başlayalım. Ama bir dakika, bir kendimi göstermem lazım size, bunu unutmayalım. Pro'yu düzenle. Tabii bugün yüklenmesini bekliyoruz. Evet. Biz buyuz. Biraz değişik oldu tipimiz ama güzel. Evet. Orta sahayız bu sefer. Görüyorsunuz. Biraz değişik olmuş olabilir yüzü. Çünkü ben yüzlerini oyuncuların o kadar iyi yapamıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Zaten yüz o kadar önemli değil. Yüz önemli bir şey değil bizim için. Kişilikten iki tane dağıtılacak şey almıştım. Şimdi geldik. Duran top. Ya duran. Ben duran top kullanmak istemem. Keskin pas. Olabilir ama daha iyi bir şey var mı keskin pas? İnce pas. Top kesici. Kayarak müdahale. Yaratıcı. Yaratıcı diyelim. Ondan sonra başka tiki taka. Zorlu gelişini neyse tamam bu iyi. Tiki taka iyiydi bence. Evet, seçtik her şeyimizi, bir antrenman yapacağız. Bir de bakayım antrenmanla yeni şeyler eklenmiş mi? Antrenman ya bunları biliyoruz ya. E F C yirmi beş oynuyorduk. Değişmiş kupaları topladım. Sıradaki çalışmayı. Sadece bir antrenman mı yapabiliyoruz ya? Ya bizim niye tipimiz yok, karanlık ekran koymuşsunuz? Oy, dribbling ve top kontrolü rezaletmiş. Bu ne ya? Kupaları topla diyordu. Ha, bunları toplayacağız. Güzel. Toplarız. Bir de niye Gençler Birliği'nde başladığımı sorarsanız güçsüz bir takım olsun dedim. Aklıma da Gençler Birliği geldi. Bir de Süper Lig'den olsun dedim. Ya biraz koş. Aha adam geliyor. Kardeş sen kime dalıyorsun? Ben Modric'im. Modric. Bizden hiç Modric olacağını sanmıyorum ama bence bizden bir Modric olabilir. Geliyorum. İzle. Hop. Çok iyi geldim. Bana ver şu topu.
Sal bir sal bir şuradan geçeyim bak lütfen. Ta olsun oraya. Driblingim zaten rezalet. Ya driblingim rezalet, ne yapabilirim hocam? Aha iki kupa var. Ya çık sen de önümden. Ya sen ne rezalet driblinge sahip bir oyuncusun. Aynı benim gibi. Benim de driblingim biraz kötüdür. Ama bunun kadar değil yani. Ver sen şu topu bir. Çok iyi. Cidden efsane. Şöyle yavaş yavaş yapalım ya. Bir anda adam geliyor, kalıyoruz ortada. Bak bu kolay. Böyleyken hemen hızlı hızlı bir sürü kupa toplasak iyi olacak. Şimdi adam gelecek. Geldin. Selamun aleyküm. Ya bu adam da tam kupaların olduğu yerin önünde duba gibi duruyor. Ne yapayım hocam? Ne yapmamı bekliyorsunuz? Tam ben de Modric olur dedim de bir abartmış olabilirim. Ben fazla Torreira olur bence. Ver şu topu. Aha! Teşekkürler pas için. Gidiyorum. Hayır! Ya bu nereye götürüyor hocam ya? Nereye götürüyor? Oraya götürülmüyor. Allah Allah. Gel. Yuh! Yuh cidden. Neyse ya, bravo olsun, yapamadık ki. Çalışma eklesem. Ya çalışma ekleyebiliyormuşuz oradan. Pas verme. Tamam. Pas verici biz. Orta sahada pas. Çalışalım. Tamam, sıradaki çalışmaya yap dedik. Kısa pasım yetmişmiş. Bu nasıl iş ya? Orta sahibim kısa pasım yetmiş. Az bence. Ne yapacağım? Ha. Geri al. Yukarı al. Sen de al. Al. Oy. Al. Aha. Kot, koyta. Biraz kendime dağıtayım ya. Şimdi speedrun vakti. Güzel. Güzel speedrun. Ee. Ha. Hayır. Versene topu. Ya gelsene kardeşim yanıma. Ne yapıyorsun Emir Alp? Yine adım Emir Alp. Yani benim gerçekteki adım al. Koutas. Verdim. Çevir hemen. Ya şu Koita'dan başlamasa iyi olabilir. O iki kişi miler bu da bunlar? Aa, ne ala memleket. Al bakalım. Çevirdim yukarıya. Koş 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 koş. Zar zor geçiyor paslar.
Aa, aa, aa. Ya alttakindeydi, ben tam koşmaya bastım, yukarıdakine geldi top. Tamam, şunların arasından mı geçireyim? Arasından mı geçir diyorsun, anlamadım ki. Al. Geçmedi, al. Geçti. Al, şunların arasından geçince ekstra puan veriyor. Geçti. Geçemedi. Aldım o topu. A, a, a. Şöyle. Çok iyi bir pas. Şimdi şöyle bir pas. Güzel. Bitti mi hocam? Sıfır saniye diyor. Ha, şimdi bitti. Hadi bir antrenman daha yok mu ya? Bugünkü antrenman tamamlandı diyor. İyi. Ben bir daha bunu yapmam. Ben bir daha bunu yapmam. Ha, delirtti beni ya. Ben bunu değiştiririm. Neyse, bu videoda bir maç olacak. Yapacak bir şey yok. Öğrendik antrenmanları. Antrenman şeyi değişmeyebilirmiş. O kadar önemli değil antrenman. Neyse. Dakika yetmiş sekizde mi alıyorsun beni? Ya hocam. Aha, üç sıfırın karşısında nasıl biz iki sıfır öndeyiz? Galatasaray son dakikada gol atıp üç sıfır yenebildi. Yo hocam. Nasıl oldu ya bu iş? Şaşırdım. Gençler Birliği beni şaşırttı. Dondu deme ekran. Dondu mu? Ha, donmadı.
Substitution time.
Kim ataktı, onlar mı?
Debut, Stuart.
Kiebo yerine girmişim. Kiebo kim?
Just needs to
Versene bir pas. Oh. Al.
Hope he does well.
Ver. Benim idolüm Toni Kroos. Al. Henry. Yapıştı. Bu ne kötü bir pastır ya. Abi de bize şey seçtirtti. Ee, bir şey master, oyun kurucu, yaratıcı falan. Onları birileri yapmış. Biri Toni Kroos gibi oynama, öbürü Luis Figo gibiydi. Ben de Toni Kroos gibi olan şeyi seçtim. Yani ne bilmiyorum işte. Toni Kroos yapmış onu. Toni Kroos'un oynama tekniği miymiş neymiş seçtirtti. Neyse o. Önüme aldın. Önüme tamamladın. İşte bu. Görüyorsunuz beni bir de gerçekteki zamandan başlattı. Oyunu, haberiniz olsun.
Then makes the finish look easy.
That's efficient.
İlk maçımı tabii Gençler Birliği'nde Eyüpspor'da değildi. İşte çok güzel bir gol aldım topumu sağ ayağımla. Bir de ben sol ayağım yalnız. Sol olmama rağmen sağ ayağımla efsane bir gol. Diyorum ki ya ben sizinle oynarken bir yandan çayımı yudumluyorum yahu diyor. Siz çok güçsüz bir takımmışsınız yahu diyor.
So the match has restarted. A real sense of inevitability about it now.
Ben bu kadar güçsüz bir takım görmedim diyor.
Güler.
Ben de görmedim. Cidden üç sıfır yeniyoruz şu an.
Superb block on the back of the
Hemen girdiğim gibi etkim yaptım. Koydu. Henry. Önüme.
And threading it through.
Aldım. Oy! Tam konsantre olmuştum. Kaç koşmaya çalışıyordum. Belki oradan gider yeniden pas alır ikinci golümü atarım diye asist yaptım. Var ya, bir maçta bir gol biraz zor bir iştir. Cidden zor.
Well, here's the goal again, and it's a great ball to play Good vision to set up the chance, and then the shot is emphatic.
Ve yani Gençler Birliği gibi kötü bir golü olmamıza rağmen yani güçsüzüz. Ama Eyüpspor'un karşısında dört sıfır öne geçtik.
Had no time to react.
Bakın ben girince iki gol attık hocam. Bundan sonra hadi beni ilk on bir al, tamam mı hoca? İnşallah. İnşallah duymuştur hoca bizi.
A lopsided contest. four nil.
Stepanenko, Serdar Güler mi? Ben de işte orada Maestro'yu seçtim.
Kayan.
O da şeymiş. Ee, bir dakika. He.
Read it well.
Defanstan topu falan alıp güzel paslar, atağa başlatmak.
Plenty of support here.
Atağı güzel bir şekilde başlatan bir oyuncu ama bence iyi de başlattı ilk maçından. Yürü. Ah be offside.
It's offside, but perhaps he should have been a bit A little bit more aware in the box.
Hadi. Ah. Offside olmasa yine gol atıyorduk ya.
He was just too static.
Orada son anda offside'e geldi. Onyekuru mu? Henry yazıyor. Henry Onyekuru sanırım.
Umut.
Umut. Kim o ya? Alpen. Umut.
Stepanenko.
Stepanenko. Thiam. Stepanenko. O da oynadı. Sessler.
Yalcin Kayan.
Yalçın Kayan. Marcus Thuram.
On the ball, Taras Stepanenko.
Stepanenko. Ah be. Arkadaşlar bir de niye Türkçe şey yok diyebilirsiniz. Ee, benimki PlayStation sürümü falan değil. Benimki Xbox One sürümü. O yüzden bunda böyle. Ya nereye açıyorsun? Altta hiç kimse yok muydu?
Awareness.
Bizim kanat altta niye değilsin? Ben sen oradasın da diye pas attıydım. Orada değilmiştin.
Güler.
Yemeyelim.
Yemeyelim biz sesler. Belho.
Really good reflexes and danger averted.
Bu maçı yeneceğiz. Bu maç.
Over it comes.
Adamların konsantrasyonunu bozmak için onu yaptım.
Well, that's a sound end to the attack.
Ve yendik işte bu. İşte bu.
Main thing is they've got their senior debut.
İşte bu. dört sıfır hem de. bir sıfır iki sıfır değil. dört sıfır. dört. İlerle dedik. Trabzon Gaziantep'le berabere mi kalmış? Hey. Aha artı otuz beş teknik direktör desteği almışım. Oyuncu arketipi mi? Oyuncu arketipi ne demek ya? Arketipi ne? Bakayım şurada. Burada arketip diye bir bildirimlerde mi? Yok. Benim problem. Ha, oyuncu arketipi buymuş. Dağıtılacak iki diyor. Ne bu? İki. Nitelik. Aa, bu da değişmiş. Oyun. Aa, böyle hepsini. Ben görüşümü yükselteceğim demedim ki, sen niye görüş? Tamam, ikisini yükselt. Kayma olmasın. Kısa pas. Tamam. Uzun pası da yüksel. Tamam. Bunu yükseltebiliyorsun görüşü. Yeterli puanım yokmuş. O zaman onaylayalım. Bak artık daha yavaş gelişeceğiz. Artık bir puanla bazı şeyleri bildiğin artı bir, artı dört, artı üç. Aa işte İlhami Natan Kros'muş. Benim seçtiğim işte görüyorsunuz. En iyi maestro, derinden oyunu yöneten bu oyuncu. Hücum oyuncularına fırsat yaratmak için savunmaların kilidini açabilir. Top kapma uzmanı. Kısa pas, uzun pas ve görüşle takviye kazanmak için kendi yarı sahasında başarılı bir ayaktan açma kriteri. Görüş doksan iki, uzun pas doksan, şut doksan mı? Benim görüşüm yetmiş. Pasım yetmiş, uzaktan şutum zaten altmış beş. Aa, Frank Lampard. Bu da ceza sahasına sarkan. Yürekli ne? Kim? Pavel Nedved. Neyse. Değiş böyle şeyler falan eklemiş. Ha, burada menajerimde falan bir şey gelmiş mi? Ha, bir de hedef kulübü ayarlayalım artık gelmişler. Tamam ya, biz kime gidelim ki acaba? Öneriler var mı? Menajerim bana bir takım bir takım önerdim, yok önermemişsin. Tamam, bence biz Bu ne ya, biz bir maçta Antalya'nın istediği şeylerin üçünü yapmışız. Dur dur. Trendyol bekleyince. Hmm. Beşiktaş abartmışsın. Ben orta sahayım da ceza sahası içinden on sekiz gol abartılı <laughs> yani. Neyse ya, Türkiye'den çıkalım bir gezinelim Avrupa. Şey diyebiliriz mesela. Hmm. Hollanda Ligi'ne. Ajax falan. Veya İtalya. Hollanda, Hollanda, Hollanda. Ajax ben ceza sahasından on gol hayatta atamam. Telstar. Sparta Rotterdam. P S V Eindhoven ceza sahası, sahası içinden on sekiz gol daha lazım. Başka yok mu ya? Böyle güzel bir takım. Ah, Feyenoord. Ye olmuyor. Başka yok mu ya hocam? Twente, Twente. Yok. Bu ne? Grenier. Ya Hazan. Aa, yok. Oyun oyuncusu nasıl olayım ben ya? Sen de dünya yıldızını mı kadrona katmak istiyorsun? İspanya'ya mı gitsek? Şöyle İspanya'dan yani yok ya, hipermotiv değil de. Elche'ye gitmeyi deneyelim bence. Plase gol, kafa golü güzel, bu olur. Neyse, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Allah, kapatamadım videoyu.